Adaloji kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte elimde bulunan bu Logitech G üç yüz beşi inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce e, videonun başında da gördüğünüz üzere iki bin yirmi dört yılında hala alınır mı, alınmaz mı? Vakti olmayan insanlar için şunu söylüyorum. Oyuncuysanız, iş için kullanıyorsanız, yani ne için kullandığınızın aslında pek bir önemi yok. Kablosuz bir mouse arıyorsanız ve performanslı bir mouse arıyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Şimdi ise e, vakti olanlar için videoya geçelim ve teknik detaylarına inelim. Elimde bulunan bu mouse toplamda altı adet tuşla birlikte geliyor. on iki bin D P I seviyesine çıkabiliyor. bin hertz raporlama hızına sahip ve dört yüz I P S. doksan dokuz gram olan ve bu küçük gözüken mouse aslında gerçekten içerisinde bulundurduğu sensörle birlikte çok güçlü bir mouse olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde Logitech'in kendi HERO Optik sensörü bulunmakta. Peki bu içerisinde bulunan HERO Optik sensör bize ne kadar bir gecikme süresi sağlıyor? Arkadaşlar bu kağıt üzerinde kesinlikle bir milisaniye yazıyor. Ancak bu sistemden sisteme göre değişecektir. Neden e, soracak olursanız iyi sistemlerde input lag daha da düşük olduğu için, örneğin benim sistemim orta üst seviye arası bir sistem. Yaptığım testlerde sıfır nokta dört milisaniye ile sıfır nokta beş milisaniye arası sonuçlar aldım. Tabii ki bu söylediğim sistemin ne kadar iyi olmasına bağlı olmaktan ziyade aslında arka planda çalışan uygulamalar bilgisayarın optimize olmasıyla da alakalı. Örneğin kötü bir sisteminiz var ancak arka plandaki bütün uygulamaları boşalttınız ve sadece rekabetçi bir oyun oynayacaksınız. Size bir milisaniye, eğer U S B iki sıfır kullanmıyorsanız kesinlikle üç sıfır ve dört sıfır öneriyorum. Kutunun içerisinde ekstradan size bir alıcı ile vericinin arasındaki mesafeyi kısaltmanız için bir adet kablo geldiğini söyleyeyim. Bu kablo ile birlikte üç sıfır ya da dört sıfır olan girişinizi mouse'unuza vericinizle daha da fazla yakınlaştırabiliyorsunuz ve bu performansı gerçekten arttırıyor. U S B iki sıfır kullanan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Maalesef kablosuz mouse'lar U S B iki sıfırda, eğer rekabetçi oyunlar oynayacaksanız maalesef ki kablosuz mouse'lar sizin için değil. Ayrıyeten bu mouse'un bir program desteği de bulunmakta. Logitech Hub'ı indirerek D P I, makro tuşları, aynı zamanda performans modu, güç modu gibi, e, geçişleri sağlayabiliyorsunuz. Performans modunda yaklaşık, e, ben Duracell bir pil kullandım. Tabii siz X bir marka pil kullanıp süreleri kısaltıp uzatabilirsiniz. Ancak dediğim gibi ben, e, Duracell'i baz alıyorum Duracell kullandığım için. Performans modunda, yani maksimum performansta rekabetçi oyunlar oynadığım için bu modu kullanıyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk ay civarında bir performans aldım. Güç modunda ise iki aya varan, hatta iki aydan çok daha fazla sürebilen <laughs> takdir edersiniz ki iki ay boyunca güç modunda kullanmadım. Ancak şunu söyleyebilirim ki iki ay kullanımda yaklaşık yüzde otuz, yüzde yirmilik bir şarjı hala bulunmaktaydı. doksan dokuz gram olduğuna bakmayın, gerçekten küçük olduğu için hafif hissettiren bir mouse. Küçük dediğime ise kanmayın. Bombeli bir yapısı olduğu için benim elim gerçekten büyüktür. Büyük elli bir insanım. Elime bombeli olduğu için gerçekten çok rahat oturuyor ve rahat sürebiliyorum. Elimde hissedebiliyorum. İyi yanlarından, performanslarından tabii ki bahsettikten sonra kötü yanlarından bahsetmezsek de olmaz. Bana göre mouse'un en kötü yanlarından biri ise kablolu kesinlikle kullanılmıyor ve şarj olmuyor. Şarj olmadığı için tabii ki yanınızda sürekli bir yedek pil bulundurmak zorundasınız. Ancak şöyle de bir durum var. E, kritik pil seviyelerine indiğinde mouse, tabii ki bunu uygulama üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ancak default olarak gelen ayar şu. Belli bir kritik, e, seviyeye geldiğinde, yani performans modunu tam olarak kullanamayacağınızdan birkaç saat öncesinde size uyarı vermeye başlıyor ve üzerinde bir adet bildirim ledi var ve kırmızı yanmaya başlıyor. Kırmızı yanıp ve sönüyor. Diğer kötü yanlarından biri ise, e, kesinlikle bunu dikkate almanızı öneriyorum. Modem gerçekten masanıza, kasanıza yakınsa modemdeki iki nokta dört gigahertz'i kapatmanızı öneriyorum. Çünkü ben iki nokta dört gigahertz'i açtığımda mouse'da teklemeler fark ettim. Bunun sebebi ise mouse'da iki nokta dört gigahertz frekansla çalıştığı için muhtemelen frekansta bir karışıklık mı oluyor ya da dalgalanma mı oluyor, tam olarak, e, bunu çözemedim. Ama dediğim gibi modemde iki nokta dört gigahertz bir internet açıksa ve mouse'a yakınsa bu kesinlikle bir sorun yaratıyor. Rekabetçi oyunlar dedik. Rekabetçi oyun için alınır mı? Kesinlikle alınır. Neden alınır diye sorarsanız içerisinde dediğim gibi bulunan HERO optik sensör ani dönüşlere, ani hızlanmalara karşı kesinlikle tam bir performans sunuyor. Yani bunun karşısına Logitech G, e, Superlight koyamazsınız tabii ki. Ancak kağıt üzerinde her ne kadar profesyonel bir mouse gözükmese de oyunlarda gerçekten profesyonel düzeyde bir performans sağlıyor. Günün sonunda iki bin yirmi dört yılında alınır mı? Şu an yaklaşık, e, iki bin yirmi dört yılında yirmi dokuz Mayıs günü bu videoyu çekiyorum. dokuz yüz elli lira bandında bu mouse'u hala satın alabiliyorsunuz. E, kesinlikle alınır. Kablosuz bir mouse istiyorsanız yani kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Nedeni ise şöyle söyleyeyim. bin beş yüz lira bandına kadar satılan hiçbir mouse'un sorunsuz olduğunu görmedim. G üç yüz beş haricinde. Marka ismi vermek istemiyorum ancak bin beş yüz lira bandına kadar olan gerçekten, e, e-sporcuların bile tercih ettiği markalarda çok fazla alıcı, verici, takılma sorunları olduğunu fark ettim. Ancak Logitech G üç yüz beşte hiçbir zaman buna ben denk gelmedim. Videonun başında dediğim gibi modemin iki nokta dört gigahertz'ini kapatmanızı söylememin sebebi ben, e, Bununla ilgili bir problem yaşadım ve servise yolladım. Gerçekten servis konusunda da mükemmel. E, Logitech ürünün arkasında her zaman durur. Logitech'in sitesine girip oradan canlı desteğe bağlandığınızda, sorununuzu anlattığınızda sizin için bir bilet numarası veriyor. Eğer iki yılı geçmediyse, yani ürünün garantisi duruyorsa hemen teknik servise gittiğinde bu bilet numarasıyla yardımcı oluyorlar. Benim ürünümü değiştirdiler. Bu e, bana tekrardan geldi ve bu sıfır bir ürün. Sonradan fark ettim ki sorun benden kaynaklıymış ve modemle alakalıymış. Dediğim gibi firma ürünün arkasında da aynı zamanda duruyor. Tabii söylemezsek olmaz. Ürünün toplamda beş adet renk seçeneği bulunmakta. Siyah, beyaz, lila, mavi ve yeşil renkleri olmak üzere toplamda beş rengi bulunmakta. Bende ise siyah ve lila bulunmakta. Size yakından göstermek istiyorum. Yakından göstermemin bir diğer sebebi ise e, hiçbir zaman bunlar firmanın çektiği görsellerdeki gibi olmuyor. Genel anlamda her şeyi toparladığımıza göre artık videonun sonuna gelebiliriz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.